Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle annelerimiz için bileklik yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir tane kalem, makas, cetvel, bir de yuvarlak kesilmiş bir kartona ihtiyacımız var. Bunlara renkli iplerimizi saracağız. Evet, şimdi başlayalım. Böyle orta noktasını buldum. Buradan çekiyorum. Evet, iplerimi bu boyutta getiriyorum. Bana 7 tane ip lazım. İplerimi burada aynı boyda hepsini kestim ve bir düğüm atacağım. Düğüm attıktan sonra kartonumun ortasına geçireceğim. Evet, bunu geçirirken bir makas ya da kalem yardımıyla buradan böyle sokabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Şimdi her deliğe bir tane ip geçiriyorum. Renkleri hiç önemli. Evet, bir tanesi boşta kalacak. Başlıyoruz. Boşun yanına geldim. Sonra 3 tane saymaya başlıyorum. 1, 2, 3. Üçüncüyü aldım. Bu boşluğa takıyorum. Boşluğa tekrar geri döndüm. 1, 2, 3. Aldım ve boşluğa taktım. Tekrar boşluktayım. 1, 2, 3. Çıkardım ve buraya taktım. Böyle öre öre boşluğa tekrar geri döndüm. 1, 2, 3. Aldım ve boşluğa taktım. Tekrar boşluktayım. 1, 2, 3. Çıkardım ve buraya taktım. Böyle öre öre alttan bilekliğimiz oluşmaya başlayacak. Evet, şimdi devam. Evet, bilekliğimizin bitimi için de bunları tek tek çıkartıyoruz. Buradan bir düğüm atıyorum. Açılmaması için.
Evet çocuklar, annelerimiz için yaptığımız bilekliğimiz hazır. Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Sizleri de kocaman öpüyorum. 1, 2, 3. Aldım ve boşluğa taktım. Tekrar boşluktayım. 1, 2, 3. Çıkardım ve buraya taktım. Böyle öre öre alttan bilekliğimiz oluşmaya başlayacak. Evet, şimdi devam. Evet, bilekliğimizin bitimi için de bunları tek tek çıkartıyoruz. Buradan bir düğüm atıyorum. Açılmaması için. Evet çocuklar, annelerimiz için yaptığımız bilekliğimiz hazır. Bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Sizleri de kocaman öpüyorum.